Sıra Sende 2 ile devam edelim. Senin soruna bakalım. Bence senin küp sorun biraz daha karışık mı? Bakalım, okuyalım. Yanda açınımı verilen şekilden küp oluşturulunca D rakamının karşısına gelen harfin üst tarafında hangi ifade vardır? İlk önce D'nin karşısına ne gelecek? Arkadaşlar D'nin sağındaki değil. Zaten onun komşusu. Bir atlıyordum. Yani E gelmiyor mu? Peki E'nin üzerine ne gelecek? Şimdi oraya bakacağız üst tarafında. Şimdi bunu bu sefer yapmadım. Katladığımızda sizce E'nin üstünde ne var? Yani E'nin üzeri dediği için ok işaretim yukarıyı gösteriyor. Bir kere D değil. D karşısında, B yanında, F yanında, E de altında değil mi? Bak pardon, C. C de altında değil mi? Ola ola ne kaldı burada arkadaşlar? Tabii ki A kaldı. Tabii ki burada üzerine gelen harf A'dır. Bu kadar basit. Aslında eleme de yapabiliriz. Direkt görebilirsiniz. Zaten E'nin üzerinde A var aslında. Çok da uğraşmaya gerek yok değil mi? Haydi diğer konuyla, diğer soruyla devam edelim. Bakalım ne geliyor?